Mehmet Akif Ersoy, Mustafa Kemal Atatürk. Mustafa Kemal Atatürk'ü pek benzetememişler galiba. Çünkü fotoğraflarını çok gördüğümüz için biliyoruz. Boyu da bu kadar uzun değilmiş ha. Burada biraz uzun yapmışlar. Ben o şeyde gördüm. Boyu. Nerede bir yerde gördüm. Boyu o kadar uzun değilmiş Mustafa Kemal Atatürk'ün. Fatih Sultan Mehmet. Mimar Sinan. Bu adamı da televizyonlarda seyrederdim ama demek vefat etmiş. Allah rahmet eylesin. Kim olduğunu bilirdim, unuttum. Selamun aleyküm. Aşık Veysel. Maşallah aynen hayatta gibi duruyor. Özgeçmişini okudum bu kişinin. Allah rahmet eylesin. Bu da bir aşık. Neşet Ertaş. Neşet Ertaş. Süleyman Rıza Seba. Bu kişiyi duymamışım. Bu da kim? Şehit polis memuru Fethi Sekin. Evet. İzmir'de polis karakolunu koruyarak şehit olan şehit polisimiz. Allah rahmet eylesin. Evet. Buranın girişi 50 TL. Suudi Arabistan riyalında 7 riyal. Ucuz vallahi ucuz. 2000 senesinin Ocak ayında İstanbul İstiklal Caddesi'nde Rus konsolosluğunun yanında bir yerde böyle bir sergiye çok para ödemiştim. Takriben bir 30 dolar kadar para ödedim. Girdim. Ben video kameramı evde unutmuşum. Onlara çekin dedim. Tamam dedi. Çekmeye de para alacakmış. Sonra da onların kamerasında bozuk, nesi bozuldu dedi, filmi yok dedi, çekmemişti. Gerçekten bozuk mu yoksa? Ama ya çekseydi para alırdı benden. Öylece çekememiştim. Bugün buna nasip oldu. Bu kimmiş bu? Peki bu kimmiş bu? Samuel Jackson diyor. Samuel Jackson. Kim bu? Samuel Jackson. Samuel Leroy Jackson. Arnold. Ha, film artisti bu. Film artisti galiba. Uzun boyluymuş herif. Michael Jackson. Siyahtı, tenini beyazlatmış. Michael Jackson.
Rowan Atkinson. Mr. Bond mu diyor ha? Ha, İngiltere'li o komedyen. Benzetememiş. Bu böyle uzun boylu da değildi ya. Neyse.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun. Allah razı olsun. Şu Mehmet Akif Ersoy ve Mustafa Kemal Atatürk, bu iki mumyayı benzetememişler pek.
Atatürk'ü mü?
Ha, Atatürk'ü de benzetememişler.
Çok zor, çok. Atatürk en zoru. Atatürk'ü bir daha kafasını değiştirip yapacağız.
İnşallah, inşallah.
Ha?
Boyu
Diğerlerini beğendiniz mi?
Albert Einstein'i benzetmiş.
Ha.
Ama Atatürk de bu kadar uzun boylu değildi galiba biraz.
1.74.
Bu da
1.74 Atatürk'ün boyu. Ayakkabının belki şeylerle biraz daha artmış olabilir.
olabilir, evet.
Atatürk ama genelde böyle uzun boylu resmedilir çalışmalarda.
Doğru, doğru.
1.74 birazcık ayakkabı da uzatmış olabilir. Bu arada ben yaptım çalışmaları da.
Ha, maşallah, maşallah.
Atatürk konusunda eksiğim var, farkındayım. <clears throat> Yine böyle ortalamanın üstünde ama yine de bir kez daha şey yapacağız.
Gözleri benzemiş, mavi gözlü.
Evet, biz en yakışıklı halini yapalım dedik böyle.
İnşallah.
Yaşlı değil de böyle daha diri halini yapayım dedim.
İnşallah. Evet. <laughs>
Ama bir kez daha çalışacağım, paşamıza layık bir çalışma olsun inşallah.
İnşallah Allah rahmet eylesin.
Sağ olun.
Bu adam da büyük adam, bu şairimiz. Sağ olun. Allah razı olsun.
Rica ederim, sağ olun.
Gelin sizi de bir çekeyim. Ben Mekke'den geliyorum.
Öyle mi?
Ha.
Ne güzel, Allah kabul etsin.
Buraya önemli bir iş için geldik.
Öyle mi?
Buradan kız aldık, oğlumuza gelin aldık, Mekke'ye götüreceğiz.
Allah hayırlı etsin abi.
Sağ olun, Allah razı olsun. Düğünümüz var yakında.
Allah hayırlı etsin. Ne güzel, Allah hayırlı etsin.
Allah. Sağ olun, Allah razı olsun. Ya bu adam ben çok severim şarkılarını. Her gün dinlerim ben. Allah razı olsun. Çok güzel şarkısı var. Uzun ince bir yoldayım, gidiyorum gündüz gece.